Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ekranın sağ alt köşesinde yazılı duran abone ol butonuna tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Çıkan zili tüm olarak işaretleyerek yayınladığım videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğenileriniz, yorumlarınız bizler için çok kıymetli. Destek olan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Bugün sizlere çok tatlı bir modelin yapılışını anlatacağım. Çok bilindik bir model. Ben de yorumlamak istedim. Uzun zamandır da paylaşmak istediğim bir modeldi. Şöyle kullandığım malzemelerden bahsetmek istiyorum sizlere. Yazmam Reyyan marka 0,73 numara koyu yeşil. Ekranda biraz daha koyu görünüyor ama göründüğü kadar koyu bir renk değil. Yazmama kullanacağım malzemem cam boncuk. En küçük boy cam boncuk kullanacağım. Buna kum boncuk deniyor. 12 dizi halinde satılıyor. Her tuhafiyede bulabileceğiniz hemen hemen her renginin olduğu bir boncuktur. Ben model olarak çıkaracağım ama yaklaşık olarak tahminimce modelimize 6 ya da 7 dizi kadar boncuk gidebilir. Ben bana yetecek kadar bu şekilde ipime dizdim. Yazmam için kullandığım ipim de Leylak marka koyu yeşildir. Şöyle numarası yok, etiketinde koyu yeşil yazıyor. Ama gerçekten de birebir uyumlu oldu. Ve kullandığım tığım da 22 numara. Sizin eliniz hangi numaraya uygunsa o şekilde devam edebilirsiniz. Evet, şöyle tığ battılardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Düz kısmını göstereyim sizlere. Evet, tığ battılarda arkadaşlar ben bu yazmayı başka bir model için tığladım. Biraz sık tığlama yapmışım ama model için de bu ayarda tığlama gerçekten yakıştı. Eğer iki zincirle tığlama yapmak istemiyorsanız 3 zincirle sıkı olacak bir ayarda da şöyle tığlama yapabilirsiniz. Sizleri bekletmeden hemen modelimi göstermek istiyorum sizlere. Evet, modelimiz de bu. Dediğim gibi çok bilindik bir model. Ben de yorumlamak istedim. Uzun zamandır da paylaşmak istediğim bir modeldi. Oyamız iki sıradan oluşuyor. İlk sırası için arkadaşlar 5 numara şiş kullandım. Eğer sizin elinizde şiş yoksa meyve sularında bulunan pipetlerden de kullanabilirsiniz. Şiş derken arkadaşlar şöyle bir şişten bahsedeceğim sizlere. Buna misinalı şiş diyorlar. Şöyle biraz uzaklaştırıp göstermeye çalışayım. Şöyle iki şişin arasında uzanan kaygan bir kablo var. 5 numara şiş kullandım ben. Eğer dediğim gibi bu şişten yoksa elinizde bu şekilde bir pipette kullanabilirsiniz. Hemen hemen bakın neredeyse İkisi de aynı kalınlıkta. Şöyle misinalı şişin şöyle bir faydası var. Mesela şu taraftan işlerken zaten ilmekler şu taraftan akıyor akıyor. Daha sonra ikinci sırasını da şöyle diğer taraftan çıkararak devam edebiliyorsunuz. İlmeklerin açılmaması için bu şekilde misinalı şiş gerçekten faydalı oluyor. Aklınızda bulunsun. Şöyle oyanın başlangıç kısmını sizlere göstereyim. Oyanızı her zaman başladığınız zaman şöyle yazmanın kenarından arkadaşlar 15, şöyle 15-20 santim içerisinden başlayın. Köşelerde başlamayın oyanıza. Şöyle tığ battıya, herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak oyamıza başlıyoruz. Ben de bu şekilde arkadaşlar bakın bir sık iğnem var. Burayı başlangıç farz ediyoruz. Hatta şunu sökeyim, tekrar yapayım. 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Şişimi aldım. Şöyle şişime takıyorum. Çok yakından göstermeye çalışacağım. Yazmamın rengi koyu. Bakın bu tığ battıya sabitlediğim sık iğnenin bakın arkadaşlar şöyle iki kanadından giriyorum. Şöyle gösterebiliyor muyum? Çok yakın ve ağır bir şekilde yapmaya çalışacağım. Şöyle bakın iki kanadından giriyorum. Buradan ilmek alıyorum. Bir zincir çekiyorum ve tekrar aldığım ilmeği uzatarak bu şekilde şişime takıyorum. Tekrar aynı sık iğnenin şöyle iki kanadından giriyorum. Bakın bu şekilde net göstermeye çalışıyorum ama şöyle bakın iki kanadından giriyorum. Tekrar ilmek alıyorum. Bir zincir çekip sıradaki tığ battıya bir sık iğne yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde şişime takıyorum. Daha sonra tekrar bakın arkadaşlar, tığ battıya yaptığım sık iğnenin şöyle bakın iki kanadından giriyorum. Şöyle ilmek aldım. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıp şişime takıyorum. Tekrar aynı sık iğnenin şöyle bakın iki kanadından giriyorum. Bu şekilde çok yakın göstereceğim. Şöyle bakın iki kanadından giriyorum. Tekrar ilmek alıyorum. Bir zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battıya bir sık iğne yapıyorum.
Şu şişi şöyle alırsam eğer görüntü olarak sizi rahatsız etmesin. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıyı kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. Bir zincirimi çektim, uzattım, şişimi aldım. Sık iğnemin iki kanadından giriyorum. İlmek alıyorum, bir zincir çekiyorum. İlmeği uzatıp şişime takıyorum. Tekrar aynı sık iğnenin iki kanadından giriyorum. İlmek alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıyı kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıyı kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıyı kapattım. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıp şişime takıyorum. Tığ battıya yaptığım sık iğnenin şöyle bakın arkadaşlar iki kanadından giriyorum. İlmek alıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeği uzatıp şişime takıyorum. Tekrar aynı sık iğnenin şöyle iki kanadından girdim. İlmek aldım. Bir zincir çekip sıradaki tığ battıya kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. Bir tane daha yapalım, bitirelim. Bir zincir çekiyorum. Şişime takıyorum ilmeğimi. Daha sonra aynı sık iğnenin bakın arkadaşlar iki kanadından giriyorum. Şöyle bakın iki kanadını alıyorum. Keşke daha bakın böyle daha iyi görünüyor. İki kanadını alıyorum. İlmek aldım, zincir çektim, uzattım, şişime taktım. Tekrar aynı sık iğnenin iki kanadından giriyorum. Bir zincir çekerek sıradaki tığ battıma sık iğne ile kapatıyorum. Birinci sıramız arkadaşlar yazmamızın dört kenarı boyunca bu şekilde devam ediyor. Köşe kısımlarına geldiğiniz zaman bizim şu aralarda yaptığımız zincirleri bire indirerek arkadaşlar 3 tane ilmeği yan yana yapın. Hatta şöyle aynı tığ battının köşedeki 3 tane tığ battıya bile arkadaşlar aralık vermeden bile yapabilirsiniz. Eğer tığ battılarınız genişse. Ama iki zincirle sık bir tığlama yaptıysanız arada bir tane tığ battı bırakarak aynı işlemi köşelerde uygularsanız hiçbir şekilde şöyle gerilme olmadan, büzülme olmadan güzel bir oval elde edebilirsiniz köşelerde. Birinci sıramız dediğim gibi bu şekildeydi. Şimdi ikinci sıramızın yapılışına geçebiliriz. Hatta şöyle geçmeden bakın şişten de çıkarayım. Böyle bir açılma, gevşeme gibi bir olay olmaz. Zaten misinalı şiş kullanıyorsanız siz işledikçe o aradaki misinaya aktarılacak ilmekler. Ama bu şekilde de kalırsa hiçbir şekilde korkmayın arkadaşlar. Gevşeme yapar ama açılma yapmaz. Hemen ikinci sıramıza başlayalım.
İkinci sıramızın başlangıç kısmında ilk ilmeğimize bir sık iğne ile ipimizi sabitliyoruz. Bakın hemen şöyle ben aralarda tabii zincir çekiyorum. Hemen zincirimi çekiyorum. Başlangıç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. İpimi tığımda sabitledim. Şöyle ilk ilmeğimi alıyorum. Mutlaka ilmeklerinizin düz olmasına çok dikkat edin. İlmeğime bir sık iğne yaptım. 4 tane boncuğumdan alıyorum. Boncuklarımı şöyle sıkıca bir zincirle kilitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. 1 ve 2. boncuğumun arasına bir sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. İkinci ve üçüncü boncuğumun arasına sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir. Üçüncü ve dördüncü boncuğumun arasına sık iğne ile kapatıyorum. Dördüncü boncuğum bu şekilde boşlukta kalıyor. Diğer ilmeğimi düzelterek aldım ve bir sık iğne ile bu şekilde çiçeğimi kapatıyorum. Araya 1, 2, 3 zincir çektim. Eliniz gevşekse arkadaşlar sizler 2 zincirde yapabilirsiniz. Benim elim biraz sıkı. Diğer ilmeğime bir sık iğne yaptım. Tekrar 4 tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu şöyle bir zincirle iyice bir kilitledim. İpimi sıktım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Birinci ve ikinci boncuğumun arasından sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir. İkinci ve üçüncü boncuğumun arasından sık iğne ile kapattım. 3 zincirimi çektim. Üçüncü ve dördüncü boncuğumun arasından sık iğne ile kapatıyorum. Bakın dördüncü boncuğumuz bu şekilde boşlukta kalıyor. Diğer ilmeğimi aldım ve sık iğne ile kapattım. Araya 3 zincir çekiyorum ve diğer ilmeğimi düzelterek şöyle içerisine bir sık iğne yapıyorum. Burada yaptığım işlemlerin aynısını arkadaşlar bütün ilmeklerime yapıyorum. Köşelerinizde dahil olmak üzere arkadaşlar bu şekilde ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Şu ben kalan kısımları tamamlayıp geliyorum. Hemen hızlıca tamamladım. Bakın şu sondaki arkadaşlar bakın 5 tanesi sizinle şu an birlikte yaptığımız. Bakın ütüsüz hali bile ne kadar güzel ve kalıp gibi duruyor. Sizler dediğim gibi eğer iki zincirle tığlama yapmadıysanız arada bir tığ battı bırakarak aynı şekilde oyaya devam edebilirsiniz. Gerçekten tavsiye edebileceğim kalıp gibi, ütüsü kolay. İsterseniz sade yazmalara, isterseniz desenli yazmalara işleyebileceğiniz harika bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğenerek, yorum yaparak bana destek olun lütfen. Gerçekten emek veriyorum. Emeğimi bu şekilde Desteklerseniz çok mutlu olurum. Oyalarımın yakın görsellerini Ayşe Oyalım Instagram sayfamda paylaşıyorum. Orada videolarım arkadaşlar böyle ipuçlarını paylaştığım Reels videolarım da var. Ziyaret edip takibe değer bulursanız çok mutlu olurum. Bugünlük benden bu kadar. Bu tatlı modeli sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Bir başka videoda, bir başka güzellikte buluşmak üzere İnşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.